Hoş geldiniz. Değerli belediye başkanlarımız hoş geldiniz. Sizler de bu güzel günde bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyoruz. Bu arada bu hafta Bandırmaspor'un maçı yok ama Bandırmaspor yine gündem. Bandırmaspor'u yine konuşuyoruz. Bandırmaspor hayatımızın bir parçası. Arkadaki resmi hatırlıyorsunuz herhalde, fotoğrafı. Kocaeli yirmi bin, yirmi bin üzerinde taraftarla Kocaeli'nde Süper Lig'in kapısından dönen Bandırma. Bu arada, bu arada konuşmama geçmeden önce dün yine Bandırma'da Bandırma Bordo Basketbol takımı bir galibiyet elde etti. Onları da tebrik ediyorum, kutluyorum. Farkındaysanız Bandırma'da bir şeyler değişiyor, bir şeyler oluyor. Bandırma'da futbol konuşuluyor, basketbol konuşulmaya başlandı, daha da ilerleyecek. Bunların altında çok değerli bir ismin imzası var. Ona kocaman bir alkış almak istiyorum. Onursal Başkanımız Sayın Onur Göçmez. altı yıl önce kendisi Bandırmaspor'a başkan oldu. Bandırmaspor'u hepinizin bildiği gibi üçüncü ligin kapısından çevirdi ve T F F bir şampiyonluğu ardından da, düzeltiyorum, T F F iki şampiyonluğu ardından da T F F birde beş yıldır süregelen bir başarı söz konusu. Şunu belirtmek istiyorum. Gidiyoruz hep birlikte bu taraftarla tüm statları dolaşıyoruz. Biz de sizler gibi. İnanın imreniyoruz. Oturduğumuz zaman rüzgar yok. Herhangi bir olumsuz tablo yok. Gece maçı oynuyoruz. Futbolcularımız mücadele ediyor. Sonra düşünüyoruz, haftaya Bandırma'dayız. Bandırmaspor maçındayız. Ve orada rüzgar altında, olumsuz şartlarda, gece maçı oynayamadan bakın ciddi bir rekabet yaşıyoruz. Ama biz bu rekabette çok geri kal- kalıyoruz. Haksız bir rekabet diyebiliriz buna. Ve bu haksız rekabette bile çok önemli başarılara imza atıyor Bandırmaspor. Şimdi bazen işte taraftarın azlığından veya Şikayet edilebiliyor. Ama biz taraftarımıza da hak veriyoruz. Ulaşım geldiği zaman yollarda yürümesi, soğukta maçı izlemesi, rüzgar altında. Futbolcularımız saha içinde, taraftarlarımız saha dışında olumsuz şartlarla mücadele ediyor. Bu kolay bir mücadele değil. Rakiplerimize baktığımızda çok farklı bir ortamda mücadele ediliyor. Aslında şunu söylemek lazım. Birçok ilde, ilçede, semtte gördüğümüz yedi yıldır tanık oluyoruz. Onur Başkan'ın yanında tanık olduk. Şahit olduk. Bakın görülen tablo daha çok şu oluyor. Bir şehre, bir semte, bir ilçeye önce antrenman sahası yapılıyor. Antrenman sahaları, konaklama tesisleri, bir stadyum yapılıyor. Ondan sonra da o kulüpten, o şehrin kulübünden başarı bekleniyor. Ama dikkat edin, gözden kaçıyor belki, vurgulamak istiyorum. Onur Başkan'la birlikte önce antrenman sahaları yenilendi. Ardından yeni bir konaklama tesisi yaratıldı. Ama öncesinde tüm ola-, olanaksızlıklara rağmen bir sportif başarı yakalandı. Geriye bir tek şey kaldı. Stat kaldı. Stadyum kaldı. Bir yere kadar götürebilirsiniz. Sportif başarıda çok şükür iyi bir noktaya doğru gidiyoruz. Geldik. Diğer taraftan tesisler konusunda iyi bir noktaya geldik. Ama artık bir yerde tıkandı. Ya gençlerimiz, çocuklarımız, bakın burada her yaştan insan var. Gencinden yaşlısına, kadınına. Biz geçen sene Bandırmaspor stat istiyor, Cin Çukuru'na dönmek istiyor diye videolar yapmıştık. Orada Bandırmaspor'un değerli eski futbolcularıyla konuştuk. Cin Çukuru'na tanık olan insanlarla konuştuk. Kendilerinin söylediği şu söz var, aklımdan çıkmıyor. Çocuğumu, torunumu ben stada getiremiyorum. Niye? Çünkü hasta oluyor. Ondan sonra annesi kızıyor diyor. E haklı. Bahsedeceğiz. Nasıl bahsedeceğiz? Artık Bandırmaspor'un bir stadyuma kavuşması gerekiyor. Bu konuda bakın biz siyasetten ayrı konuşuyoruz. Burada herkesin görevi ayrı. Burada kimseyi hedef de almıyoruz, kimseyi hedef de göstermiyoruz. Ama artık masa başından kalkıp artık adım atmak gerekiyor. Hangi adımlar atılacaksa atılmalı. Belediyesinden Spor Bakanlığı'na kadar her kademede bütün adımlar atılmalı. Ve Bandırmaspor, bu halk bu stadyuma kavuşmalı. Bakın biz hak ettiğimiz bir şeyi istiyoruz. Bandırma dediğimiz bölge, Balıkesir dediğimiz bölge, bu bölge sanayisi, tarımı, turizmiyle hak etmiyor musunuz siz bunu?
İnşallah Bandırmaspor stadına kavuşacak. Bu bizim için değil, belki biz görmeyeceğiz ama çocuklarımız için, gençlerimiz için. Çocuklarımız spora alışsın, sporu sevsin. Bakın Bandırmaspor için burada binlerce kişi toplandı. Kocaeli'nde on binler toplandı. Stadımız olduğu takdirde, yeni bir stat olduğu takdirde burada bu dalga büyüyecek. Ve önüne geçilemeyecek. Ondan sonra belki şampiyonluklar, belki daha büyük hayaller ortaya konulacak. Maalesef ki dediğim gibi burada bir vizyon konuldu. Futbol, basketbol ama ne futbol sahamız var, ne basketbol sahamız var, ne bunların hepsinin olması gerekiyor. Bunu hak ediyoruz biz. Ve özellikle hayaller var. Bu hayallerle uyuşması gerekiyor Bandırma'nın. İşte onun için burada toplanıyoruz. Hepinize çok teşekkür ederiz. Buraya geldiğiniz için. Sağ olun, var olun. Bakın şimdi, şimdi biz tribündeyiz. Tribünden tanık oluyoruz. Zorluklar yaşıyoruz. Bir de saha var. Geçen sene mesela dış sahada Bandırmaspor çok ciddi puanlar kaybetti. İç sahada düzeltiyorum. Dış sahada ise puanlamaya baktığınızda neredeyse ikinci, üçüncü oluyor. Ama iç sahada çok büyük puanlar kaybetti. Çünkü zor bir mücadele. İşte bunun için birkaç cümle söylemesi, size yaşadıklarını anlatması için arkadaşlarımızdan davet edeceğiz. Kaptanımız Atınç Dukan,
Burada çünkü herkes çok emek veriyor. Çok fedakarlıklar yapıyor. Bunu tekrar söylüyorum bütün takım arkadaşlarım adına. Biz bu stadyumla birlikte ben buraya gelirken başarılı olacağıma inandığım için geldim. Bu şehrin başarıya ulaşacağına inandığım için geldim. Şu anda iyi bir gidişatımız var. Bugün güzel günler. Zor günler de olacak ama bu kalabalığı, bu beraberliği sağladığımız sürece, bu şartları koruduğumuz sürece ben eminim Bandırmaspor hak ettiği yere, hak ettiği şartlarda gelecektir. Teşekkür ederim.
içeride dışarıda. Ama bunun dışında Bandırmaspor'un ciddi anlamda desteğe de ihtiyacı var. Hazır sizi bulmuşken onu da belirtmeden geçemedim. Ee, bu topraklarda, burada yaşayıp da, burada e, istihdam sağlayan, burada para kazanan, burada yaşayan herkesten de gerçekten bu anlamda Bandırmaspor'a daha yakın olmalarını bekliyoruz. Bunu da bir not olarak aktarayım. Hepinize çok teşekkür ediyorum.